Merhaba arkadaşlar, ben Abdurrahman AYDIN. Satranç ve golbol antrenörüyüm. Ve aynı zamanda görme engelli spor branşlarında yüzme ve satranç sporuyla ilgilenmekteyim. Aynı zamanda golbol'da da bir dönem sporcu olarak bulundum. Bugün sizlere değerli arkadaşlar satranç branşından bahsedeceğim ve görme engelli sporcuların nasıl satranç oynadığından ve kabartma satranç tahtasını tanıtacağım. Aynı zamanda kabartma satranç taşlarını ve görme engelliler alanında satranç maçının nasıl ilerlediğinden bahsedeceğim. Şimdi tahtamızı tanıtarak başlayalım. Tahtamızı tanıtıma geçtik. Bu bir görme engelliler kabartma satranç tahtası arkadaşlar. Şimdi burada prensip aynı, siyah ve beyaz kareler var. Ancak tabi bunların renk ayrımını yapabilmek için görme engelli arkadaşlarımız renk ayrımı yapabilmesi için beyaz kareler değerli arkadaşlar siyahlardan daha alçak yapılmış. Siyahlar daha yüksek. Buradan renk ayrımını yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, buradan renk ayrımını yapabiliyoruz. Yine isteğe bağlı olarak arkadaşlarımız tahtaların bu alt kısmına kabartma bir şekilde A, B, C, D harflerini H harfine kadar yazabiliyor. Yine kabartma bir şekilde 1, 2, 3, 4 rakamlarını da koordinatları daha kolay bulabilmek için yazabiliyor değerli arkadaşlar. Evet, tahtamızın şimdi taşlarımıza geçelim. Kaleleri alalım öncelikle, beyaz kaleler. Evet, bize NBA yardımcı oluyor. Şimdi değerli arkadaşlar bunlar kalelerimiz, beyaz kalelerimiz. Taşların hangi taş olduğunu da şekillerinden, kabartma şekillerinden anlıyoruz. Ve bir özelliğimiz de taşlarımızı elimizle kontrol ederken taşlar tahtadan kolay çıkmasın diye böyle taşların altında çıkıntılar var. Bunlar taşları sabit tutmaya yarıyor ve bu açılan tahtada açılan bu deliklere bunları yerleştiriyoruz değerli arkadaşlar. Evet.
Şimdi arkadaşlar burada şu kuraldan da bahsedeyim. Görme engelliler satrancında taşlara dokunmak serbest. Çünkü taşların yerini anlayıp ona göre oyun üretmemiz gerekiyor. Bu yüzden taşlara dokunmak serbest. Sadece taşları çıkardığımız zaman bu sefer taşı oynamak zorunda kalıyoruz. Evet, bir at taşımızı alalım. Beyaz at. Evet. Görmüş olduğunuz gibi taşımızın şeklinden bunu arkadaşımız, sporcumuz anlayabiliyor. Her taşın kendine özgü şekli var. Atımız bu şekilde. Evet, yerleştirelim. Diğer atı alalım. Evet, diğer atımızı da yerine yerleştirelim. Ve şimdi burada bir soru arkadaşlar. Taşların rengini nasıl ayırt edeceğiz sorusu. Şimdi siyah taş alalım. Siyah kale NBA. Evet, siyah kalelerimiz geldi. İşte burada ayırt etmemiz için değerli arkadaşlar kalemizin bir tanesini yerine koyalım. Görmüş olduğunuz gibi siyah taşımızın üzerinde bir tane küçük çivi var. Bu çivi ile birlikte elimizle dokunduğumuz zaman çivinin olduğu taşların siyah olduğunu anlıyoruz. Bütün siyah taşların üzerinde bu çivilerden vardır. Görmüş olduğunuz gibi beyaz kale ile siyah kaleyi karşılaştıralım. Beyaz kalede bu çivi yok görmüş olduğunuz gibi buradan renk ayrımını rahatlıkla yapabiliyoruz. Bunu da yerine koyalım. Şimdi atları bir karşılaştıralım. Siyah at alalım NBA. Evet. Atlarımızın bir tanesini yerine koyalım. Bu şekilde. Şimdi değerli arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi siyah atımızın üzerinde burada çivimiz var. Evet. Burada çivimiz var. Beyaz atımızda bu çivi yok. Buradan rengi ayırt edebiliyoruz. Evet. Görme engelli satranç sporcularına kurs verirken bunları anlatıyorum ve çocuklar çok rahatlıkla bu sporu öğreniyor. Evet, bir tane şahı karşılaştıralım. Siyah şah ve beyaz şahı ver Enbiya. Bakalım.
Evet. Evet, çok güzel. Evet. Şimdi değerli arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yapı olarak ikisi de aynı. Sadece üzerinde siyah taşın üzerinde yine çivimiz var. Bu çiviyle birlikte dediğim gibi rengini siyah olduğunu anlıyoruz. Evet. Şimdi şahımızı koyalım. Diğer şahımızı da karşısına. Evet, piyon karşılaştıralım. Enbiya. Siyah ve beyaz piyon ver birer tane. Evet. Burada da siyah ve beyaz piyonlarımız var. <clears throat> Evet. Görmüş olduğunuz gibi yine aynı şekilde siyahın üzerinde çivi var. Evet, şimdi dizelim bunları tamamen. Evet.
Bunlar beyaz.
Evet, bunlar beyaz. Böyle diziyoruz. Sen de siyahları diz Enbiya.
Bunlar da beyaz.
Ver bakalım.
Bunlar da beyaz.
Teşekkür. Evet. Sen tamam, siyahları diz. Fili koyalım. Evet. Evet, doğru. Devam edelim. Güzel. Evet, taşlarımızı dizdik arkadaşlar. Çok güzel. Burada siyah taşlarda siyah vezir siyah kareye geliyor. Beyaz vezir beyaz kareye. Sağ tarafımızdaki bu görmüş olduğunuz karemiz beyaz olacak. Alçak kare olacak. Evet. Değerli arkadaşlar, <clears throat> satranç kurallarını tabi burada detaylı girmeyeceğim. Burada satranç tahtasını ve taşlarını tanıtmak istedim. Dediğim gibi satranç sporu çok güzel bir spor. Hem zekayı geliştirici hem de görme engelli arkadaşlarımızın sosyal çevrelerini geliştirici, özgüveni artırıcı, dikkati yoğunlaştırma özelliği, özellikle çocukların derslerine katkısı bilinmekte.
Dikkati yoğunlaştırabildikleri için. Bu şekilde faydaları var. Tabii görme engelli olan çocuklara çok daha faydası var. Satranç şampiyonaları 2024 yılından itibaren Türkiye Satranç Federasyonu bünyesine alındı. Artık görme engelli sporcular Türkiye Satranç Federasyonu bünyesinde yapılan Türkiye şampiyonalarına, bölge şampiyonalarına, il birinciliklerine katılabilecekler. Trabzon'da da biz 2018'den itibaren görme engelliler il birinciliği yapıyoruz. Ve burada mücadele edip ilimizi Türkiye Şampiyonası'nda temsil ediyoruz. Evet, teşekkür ediyorum izlediğiniz için arkadaşlar. Bir not daha ileteyim. Bu sporla ilgilenmek isteyen arkadaşlarımız görme engelli olsun, görme engelli olmasın, fark etmez, bana ulaşabilirler. Bu sporu <clears throat> çeşitli kurslarla, derslerle anlatmaktayım. Teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, şimdi bu satrançta bir konu daha var. Görme engelliler satrançta. Oyunun nasıl ilerlediği ile alakalı bir sorumuz var. Burada da koordinatları kullanarak oyunu ilerletiyoruz. Sporcumuz yaptığı hamleyi, örneğin şu E4 yapalım. E4'ü koyduğu zaman tahtaya Edirne 4 diye kodlayarak karşı tarafa söylüyor. Tabi burada karşı tarafında kendi önünde aynı şekilde kabartma tahtası oluyor. Karşı rakip tahtası üzerinde bu E4'ü öncelikle yapıyor. Daha sonra kendi hamlesini yapıp rakibine söylüyor. Mesela kendi tahtasında da Edirne 5 yaptıysa söylüyor Edirne 5. Rakip de önce kendi tahtasında Edirne 5 hamlesini yapıyor. Daha sonra kendi hamlesini karşı tarafa söylüyor. Örneğin at Fransa 3 diyor. At Fransa 3'ü de rakibi kendi tahtasında yapıyor önce. Daha sonra kendi hamlesini rakibine söylüyor. Bu şekilde maç ilerliyor. Bu aynı şekilde engel olmayan gören sporcularla da oynadığı zaman bu şekilde ilerliyor. Bu şekilde satranç rahatlıkla oynanabiliyor. Evet, tekrar teşekkürler.